İyi akşamlar dostlar. yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz otuz yedide kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi. Arkadaşlar sadece bir hisseye tedbir geldi. Onu da söyleyelim. Şimdi e, habere baktığımız zaman açıklamasına Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Ditaş arkadaşlar. Ditaş Ambalaj Sanayi hatırladığım kadarıyla Ditaş paylarında yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihini, yani yarından itibaren e, seans başından itibaren yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar brüt takas uygulanacaktır. İlgili payda hala hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani daha önce kredi işlem yasağı tedbiri de varmış arkadaşlar. Brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor. Şimdi brüt takas neydi arkadaşlar? Ditaş hissesine örnek veriyorum. Yarın sabah aldınız arkadaşlar, gün içerisinde canınız istediği zaman satamıyorsunuz. Ancak bir gün sonra satabiliyorsunuz. Veya gün içerisinde e, sattıktan sonra da arkadaşlar, örnek sattınız ya, tekrar yeni bir brüt takaslı hisse arkadaşlar alamıyorsunuz. Onu da söyleyelim. Burada özellikle bu iki ayrıntıya dikkat edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.